Akıllı ilaçlar hangi evrede daha çok tercih ediliyor?
Aslında akıllı ilaçlar her evrede kullanılabilir deniyor ama ülkemizde benim bildiğim kadarıyla çoğu zaman öncelikle kemoterapi ilaçları kullanılıp, yönetmeliklerde öyle bir mecburiyet mi var emin değilim ama hep gördüğüm pratik uygulamada kullanılıp eğer onlar etkisizse kullanılan ilaçlar ama her evrede de kullanılabilecek olan ilaçlar. Dediğim gibi en çok kolon kanseri hastalarında umut vaat etmişler. Akciğer kanserlerinde özellikle küçük hücreli dışı akciğer kanserlerinde %30 oranında faydalı olabileceği. Pankreas kanserlerinde bu oran çok düşüyor. %5-7 gibi. Küçük hücreli akciğer kanserinde ise bu oran hemen hemen %0.
Evet.
Beyin kanserinde de yine %0, işte bazıları %1 falan olabilir şeklinde sözler sarf etmekte. Yani her tarafta bahsediliyor işte bu akıllı ilaçlar çıktı, kanser tedavileri çok kolaylaştı, işte çok daha başarılı oluyor. Ama işin temeline inmeye başladığımızda maalesef istenileni vermekten hala çok uzaktayız. Ben o yüzden dedim ki bu programı dinleyenler kendileri karar versinler. Bu ilaçların ne kadar akıllı olabildiğine, yan etkilerini de yaşayan hastaları da bahsettik. Onları da düşünüp ona göre karar verebilsinler.